Bir de el sallıyorlar. Arkadaşlar bugün Nemrut'a gitmeden önce sabah geldik, baloncuklarımızı izledik. Şimdi size de birazcık izletiyorum. Gördüğünüz gibi. Baloncuk. Araba kendini yıkıyor orada. Doğal yıkama yapmış. Oo, Tay'dan daha güzel çıkarttın sesi. Gel bakayım buraya aslan. Hadi sık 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 sık. Kaldır şu makineyi şahada bir artık biz de bir şey görelim be. Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Hemen anlatayım. Yaptığımız şey bugün İzmir'den çıkarak yaklaşık 3500 kilometrelik bir tur yapmak. Sabah saat 5'te 4 motosiklet yola çıktık. 3 tane KTM, bir tane 1190, 2 tane 1290, bir tane de Dominar 400 UG. Sabah 5.30 gibi İzmir'den yola çıktık. Denizli'ye sürdük. Denizli'de bir kahvaltı yaptık. İzmir-Denizli yolunda herhangi bir kayıt almadım. İlk çekilmeye değer gördüğüm yerde kayıt yapmaya başladım. Az önce de dediğim gibi diğer seyahatimizin başında çok çekime değer gördüğüm bir şey yoktu. Bu geziyi izleyin diye tavsiye ediyorum. Çünkü neden? İzmir, İzmir'den Denizli, Denizli Konya, Konya'dan Nevşehir, Ürgüp, Göreme, oradan Adıyaman, Nemrut, Malatya, Mardin, Urfa, Gaziantep, Mersin, Silifke, efendime söyleyeyim Köprülü Kanyon, Antalya'dan oralar, Demreler, şunlar bunlar, Fethiyeler, her şey bu gezide olacak. Bu videoda bu gezinin ilk videosu. Gördüğünüz gibi sizi Salda'yla beraber karşılamak istedim. Şöyle bugün günlerden 13 Eylül 2025. 13 Eylül 2025'te sizi Salda'nın yanından geçireceğim. Az önce de tek dile getirmiştim. Tekrar söyleyeyim. 4 motosiklet yola çıktık. Sabah bir kahvaltı için Denizli'de duraksadık. O da kahvaltı yaptığımız yere de bir gurme ekibi geldi. O gurme ekibi de nasıl oluyormuş bu işleri görmüş olduk. İşte ürünler geldi, videolar çekildi falan filan. Biz de o sırada böyle onları izledik.
Güzeldi. İsmini bu videoluk hatırlayamıyorum ama bir sonraki bölümde bakar söylerim. Güzel bir yer, tavsiye ediyorum. Fiyat performans bir yer. İşletmecileri çok kibar ve doğal ürünlerden yapıyor kahvaltıları ve Denizli'nin içinde kalıyor. Şimdi burada biraz hem girizgah olsun hem de konuşma yapayım. Motosikletimle epeydir video çekmiyordum, fark etmişsinizdir. Çünkü bu geziyi planlıyordum. Bir önceki videoda gerçi az izlendi o video, bilmiyorsunuz. O yüzden söyleyeyim. Bir plan yapıyorum. Gerçekleşirse güzel bir çekim olacak diye. O video aslında bu bölüm için planlanmıştı. Yani ondan sonra ben motosikletimin bakımını, ağır bakımını yaptırmak istedim. Çünkü bu gezi 3000-3500 kilometre falan olacağı için 60 binde de ağır bakımı vardı. Ben bir de tabii sıkı kullandığım için motosikleti. Evet, diğer motosikletleri de şöyle göstereyim. Motosikleti çok sıktığım için genelde, o yüzden ben motosikletin bakımını erken yaptırmak istedim. Zaten 53 bindeydi. Bir de zaten 3500 kilometre yapınca 56.500'e gelecekti. Ben de kafam rahat etsin, uzun yola çıkacağım diye ve ağır bakıma soktum. İyi ki götürmüşüm. Şimleri değişti, sibop ayarı yapıldı. Zaten hava yağ filtresi falan büzülmüş. 7000 kilometre önce yaptırmıştım en son bakımı da. İşte hidrolikler falan filan değişti. Ama bu süreçten sonra ben motorumdan biraz keyif almamaya başladım. Çünkü hiç olmayan huyları ortaya çıktı. Nedir diye soracak olursanız, ısım, yani normal ısısının üzerinde bir ısı yaymaya başladı motosiklet bana şu an. Özellikle sağ taraftan daha erken fan açıyor ve uzun süre fan açık kalıyor. Ondan sonra işte 4000 ile 6000 devir arası titreşim olmaya başladı. İşte sorduğum zaman şimler sıkıldı, işte ayarlar yapıldı, motor artık sıkı çalışıyor. O yüzden hem ısı fazla oluyor hem titreşim fazla oluyor gibi bir cevap aldım. Mekanik olarak uzmanı olmadığım için bu konuda da çok da bir şey diyemiyorum. Sonra tekrar götürdüm. Normal diye söylendikten sonra artık dedim yapacak bir şey yok yani. Ondan sonra da bu şekilde yola çıktık. Bu arada lastik aldım. Haberler birikmiş bayağı. Lastik almıştım Mitas'tan. Mitas Touring Force almıştım. Ön lastiği 19 inç göndermişler. Evet arkadaşlar, Salda Gölü'ne girdik. Salda Gölü'nde yüzmek belli bir alanda serbest. Biz yüzmedik ama dizlerimize kadar ayaklarımızı soktuk. Biraz zaman geçirdik. Bir çay içtik. Şimdi Beyşehir Gölü'ne doğru, Isparta'ya doğru gidiyoruz. Oradan da Konya'ya geçeceğiz. Bugünkü konaklayacağımız alan Konya olacak. Bir girizgah yapmak istedim. Bu şekilde güzel yerlerde, güzel rotalarda tekrar kayıt alacağım. Bütün yolu çekmeyeceğim tabii ki. Çünkü bu uzun bir seri olacak. 327 kilometre yapmışız bugün İzmir'den çıktığımızdan beri. Tabii biz keyfini çıkara çıkara gidiyoruz. Sabah 6 civarı çıktık yola. Fakat şu an 328 kilometreyi yeni yaptık. Bu nedenle dediğim gibi geziyoruz, tozuyoruz. Mesela burada da 2 saatten fazla zaman geçirdik galiba. Maksat gezmek. Güzel yollar, güzel manzaralar vesaire oldukça kaydı açacağım. Düz yollarda açmayı düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi Salda Gölü'nde şimdi size böyle göstereyim. Siz de 13 Eylül 2025 itibariyle Salda Gölü'nün güncel durumunu bu şekilde görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi Isparta yoluna döndük. Böyle de bir dağ yolundan gidiyoruz. Düz yoldan farklı olduğu için size burayı çekeyim istedim. Bakalım buralar nasılmış. Hem de birazcık yine sohbet edelim. Hava güzel. Genelde 25-26 derecelerde seyahat ediyorduk ama son artık saat 3 civarıyla 30 derecelerde, hatta şu an 34 derece. Ben sapağı kaçırdım. Şimdi geri döndüm. Diğer arkadaşlarımın peşinden gidiyorum. Geri dönüşü biraz ileriden verdikleri için o yüzden biraz yani 5 kilometre 6 kilometre civarında kaybım oldu. Evet. Güzelmiş ama asfalt kalitesi her yerde stabil değil. Mesela burası güzel. Şurası güzel ama mesela buradan çıkıyorsun, bak şurada farklı bir asfalt kalitesi var. Bir de bombeli, çukurlu gibi.
Biraz o tam virajın içerisinde sürpriz yapabilir. Tabii bilmediğimiz yollar buralar. İlk kez sonuçta geliyorum. Ha, lastik anlatıyordum bu arada ben size. Mitas'ın Touring Force lastiğini satın aldım. Ön lastik 17 inç gelmiş. 19 yerine. Değiştirin dedim. Elimizde başka lastik yok dediler. Ben gene Touring Force yerine Terra Force takmak zorunda kaldım. Aslında Touring Force istiyordum Mitas'ın. Neden Mitas taktım? Dediğim gibi daha önce anlatmıştım bir videoda ama izleyen olmuştur, izlemeyen olmuştur. Şu an onun üzerindeki benzer lastikler 10.000 lira daha pahalı. Ha, arada da uzay fark yok. O yüzden de bir de benim gibi senede en az 2 takım lastik tüketiyorsanız 20.000 lira gibi bir fark oluyor. Evet. Diğer arkadaşlarımızı da yakaladık. Şu oynama benim iyice arttı ya. Bir şeyler ters gidiyor ama anlamıyorum. Evet. Bu yol sanırım böyle ilerliyor. Çok güzel bir manzarası olduğu için size çekmek istedim açıkçası. Baksanıza. Şu bina falan mesela dağın tepesinde ne binası kim bilir ama çok güzel bir Eğirdir'miş. Eğirdir'e baksan. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Vallahi Eğirdir çok güzelmiş. Yani buradan gördüğüm kadarıyla en çok da şu tepedeki binanın şeyi çok güzel. Benim başka bir yerden gösterebilecek miyim size? Askeri alanmış orası. Abi burası ne kadar güzel bir yermiş ya. Yani Eğirdir, Eğirdir, Eğirdir de hani bu ne güzel bir yermiş ya. Ormanın dibi, suyun da dibi. İkisi bir yerde. Evet arkadaşlar, birinci günün sonunda sabah İzmir'den çıktığımız gibi dediğim gibi Salihli'den Denizli, Denizli'de kahvaltı, Salda Gölü, Eğirdir. Bu arada Eğirdir gene söyleyeyim, çok güzel bir yerdi. Eğirdir'den de Isparta, Konya olarak şu an birinci günün sonunda Konya'ya ulaşmış durumdayız. Şimdi kalacağımız otele gidiyoruz. Bugün burada Etli ekmektir vesairedir. Yerleştikten sonra bunlarla bakacağız. Yarın da evet, Mustafa abi de kendi meşhur selamını verdi. Yarın da nasipse sabah erken saatlerde Nevşehir Göreme'ye, Ürgüp Göreme'ye, Kapadokya'ya gideceğiz. Oraya da giderken gene kayıt alacağım. O zaman videonun devamında görüşmek üzere. Çünkü bu video kısa oldu. 2 günü bir video yaparım muhtemelen. Size iyi seyirler. Konya'da konakladıktan sonra kahvaltımızı yapıp motosikletlerimizi hazırladık, temizledik, yağladık. Yola çıktık. Şimdi artık Kapadokya'ya doğru gidiyoruz. Çıkalı bir 60 kilometre civarında bir yol oldu. Şimdiye kadar da 738 kilometre yol yapmışız. Yola çıktığımızdan beri böyle dümdüz bir yol. Sağımda ve solumda görebileceğiniz bir bitki örtüsüyle yolumuza devam ediyoruz. Arkada fotoğraf çekilmek için diğer arkadaşlar durdu. Ben indi bindi yapmamak için yavaş yavaş gidiyorum. Üstümde kat kat kıyafet var. Her seferinde yoruyor bir yerden sonra. Şimdilik böyle. Muhtemelen bu yolda çok çekilecek bir şey olmayacak. Bu gidişat böyle çünkü yaklaşık 60 kilometredir böyle. Çekmeye değer bir şey olduğu zaman ya da Göreme'ye yaklaştığımda Ürgüp Göreme tarafına gideceğiz. Size yeniden kayıt alacağım. Göreme'deyiz gördüğünüz gibi. Şöyle size şu manzaraları göstereyim hem de bir yandan işte. Saat 7'ye 10 var. Biraz geç kaldık ama sabah balonlar kalkarsa onları da göstereceğim. Göreme'nin merkezi. Ah be kardeşim be, ah be kardeşim be. Ne aynan var ne bir şeyin var. Yolun ortasında durmuş. Evet. Şöyle. İlk önce Göreme'nin üst tarafını göstereceğim size. Şarjım yeterse de alt tarafını göstereceğim. Şuradaki mekanlar da gayet güzel bu. Ama buradan işte geriye dönmek sıkıntı bizim kalacağımız yere. Burası biraz daha hareketli Ürgüp'e göre. Burada da balonlar. Size çekeyim dedim. Umarım beğeniyorsunuzdur.
Hadi buyur. <laughs> Bir de el sallıyorlar. Arkadaşlar bugün Nemrut'a gitmeden önce sabah geldik, baloncuklarımızı izledik. Şimdi size de birazcık izletiyorum. Gördüğünüz gibi. Baloncuk. Şimdi bir iki tane daha bir yer böyle bakacağız gündüz gözüyle. Ondan sonra yola çıkacağız Adıyaman'a doğru. Bu arada da bir haber. Gece aküm bitti. Bitmiş yani. Saat 4'te çalışmadı. Sağ olsun Erhan abi de vardı şoklayıcı 3000. Ha pardon, Burhan abi de vardı. Buraya bir düzeltme yapayım. Burhan abinin şoklayıcı 3000 ile şokladık. Şimdi biraz toparladı. Burası gece 10 derecelere kadar düştü. O yüzden bak bakalım daha doğuda ne yapacağız? Göreceğiz. Bakacağız. Siz de balon izleyin azıcık bu arada işte. Yakınlardan, uzaklardan. Hem şuralarda ATV işte kiralama, atçılar falan var bu Göreme'nin sağında solunda. Onları da görmüş olun. Şuralar hep ATV. Sağ tarafta da atlar falan var. Buraya geldiğinizde bu turları yapmakta fayda var. Ben yaptım abi de o yüzden. Tabi tabi. Gördüğünüz gibi şu an çok güzel bir yoldayız. Artık Kapadokya ile ilişkimizi bitirdik. Şimdi Kahramanmaraş üzerinden Adıyaman'a gideceğiz. Oradan Nemrut'a gitme niyetimiz var. Nemrut Dağı'na şöyle güzel bir manzaralı bir yol bulduk. Böyle ara yollardan gidiyoruz bu arada. Size de çekeyim istedim.
Ya, çok güzel manzara. Gerçekten şu an çok güzel. Yol da çok güzel, manzara da çok güzel. Yani her zaman ormanda olmasına gerek yok. Böyle bir manzaraya da ben razıyım mesela. Bak şu an güzel gerçekten. Şu bulutların çökmüş sis tabakası. Bir de asfaltın zemini de gayet güzel. Yani tamam engebeli ama tutuş için kıyak. Tutuştan yana bir feragat yok. Araba kendini yıkıyor orada. Doğal yıkama yapmış. Oo, Tay'dan daha güzel çıkarttın sesi. Gel bakayım buraya aslan. Hadi sık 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 sık. Kaldır şu makineyi şahada bir artık biz de bir şey görelim be. Çok enteresan yerler gerçekten ama. Hoşuma gitti. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi bir yollardan gidiyoruz. Genelde hiç taşıt yok. Bu yol Ürgüp'ten direkt Kahramanmaraş'a giden ara bir yol. Ama gerçekten çok sakin, yer yer ormanlardan geçtik. Çok sık olmasa da çok güzel bağlamalı virajlardan, firketelerden geçtik. Yani yolun genelinin %95'ini biz sadece biz bizeydik, öyle söyleyeyim. Hiç taşıt vesaire yoktu. Bir köyde durduk. Bir çay molası verdik mesela ve orada işte gene Anadolu insanı hesabı. İçtiğimiz çayı, sodayı, suyu hiçbir şey ödetmediler. Gönülleri zengin insanların. Belki cepleri şehirdeki insanlar kadar dolu değil ama velhasıl şimdi işte böyle gördüğünüz bu coğrafyada yol geneliyle bu hatlardaydı zaten. Şöyle etrafı size biraz göstereyim.
Yolun genel itibariyle engebeli, inişli çıkışlı, zemin çok da bozuk da değil. Çok iyi de değil, çok da bozuk da değil. Yani şu gördüğünüz kalitede ortalama. Bazen biraz daha hani çukur değil ama engebe şeklinde daha çok olabiliyor. Hani öyle büyük çukurlar vesaireler burada denk gelmedik yani. Gayet sürülebilir, gelinebilir bir yol. Buradan geldiğimiz için gayet memnunum gerçekten. Zaten motor sürmenin bence farkı bu biraz da. Kimsenin tercih etmediği yollardan biraz da gitmek. Çok insan, az insanın gördüğü yerleri belki de görmek şeklinde olabilir. Evet, daha çok kayıt almak istiyorum. O yüzden şimdi bu rotayı devamında neler bekleyeceğini bilmediğim için burada kesiyorum. Hadi görüşürüz.